Kıymetli izleyenler, herkese merhaba. Bugün şöyle dillere destan güzel bir kavurma yapmaya çalışacağız. Biraz vaktimizi alacak, dört saat kadar, ama sonuç muhteşem olacak, emin olabilirsiniz. Herkese şimdiden iyi seyirler. Şöyle kızgın tencereye etlerimizi koyuyoruz ve yaklaşık beş dakika et hafif suyunu salana kadar hiçbir şeyine dokunmayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle etimizi bir beş dakika oldu yaklaşık. Alt üst yapacağız. Karıştıracağız. Gördüğünüz gibi suyunu biraz salmış durumda. Şöyle hala normal ateşte devam ediyoruz. Ve etimizin yani tenceremizin bir tarafında böyle bir boşluk bırakabilirsek arkadaşlar, şu oluşan köpükleri aldığımızda işin sonu daha güzel olacak. Şöyle ara ara böyle yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada bir şöyle bir karıştırıp tekrar tencerenin bir köşesini açalım arkadaşlar. Evet, yaklaşık kırk dakika geçti. Şöyle suyunda mis gibi pişiyor. Ocağımızı en kısık ayarına alıyoruz. Yaklaşık bir bir buçuk saatte böyle devam edecek. Sonra yağımızı ekleyeceğiz. Bir buçuk iki saat daha devam edeceğiz. Bakalım ne olacak. Ocağımızı en kısa aldıktan sonra da kapağımızı kapatıyoruz. Şöyle buharında pişecek. Yaklaşık bir buçuk saat geçti. Hala şöyle etimiz sadece kendi suyunda, ocağın en kısık ateşinde pişmeye devam ediyor. Evet, tam iki saat oldu. Şöyle görüyorsunuz. Etimiz hala suyunda, ocağın en kısık ateşinde pişiyor. Ve hemen şöyle yan gözle şimdi yağımızı hazırlamaya başladık. Yağımız hazır olunca etimizle buluşturacağız. Evet arkadaşlar, şöyle hazırladığımız kuyruk yağımızı etimize döküyoruz.
Ve mis gibi şu an bu kuyruk yağından da harika bir şey yapacağız. Kuyruk yağımızı da ekledik. Ocağımız hala kısık ateşte. Şu an tuzumuzu ekleyip karıştıracağız. Ve yine bir iki saat boyunca etin kendi suyu bitip yağ kalana kadar pişirmeye devam edeceğiz. Evet, bu güzelliğe de şimdi şöyle kekik, biraz kimyon, şöyle tane biberler ve tuzunu ekleyip misler gibi bir ekmek arası yapıyoruz. Şöyle tam üç saat geçti. Çok görüyorsunuz. Parlaklığı hala yağımızda pişiyor. Şöyle bir oh. Yaklaşık bir saat daha böyle kısık ateşte pişmeye devam edecek. Evet, tam dört buçuk saat geçti. Kavurmamız hazır. Bunun altını kapatıyoruz. Soğumasını bekleyeceğiz. Evet, şöyle soğuttuğumuz kavurmamızı şu şekilde streçte rulo haline getirdik. Şimdi dolaba atacağız. Biraz daha donmasını bekleyip daha sonra halka halka keseceğiz. Bakalım ne çıkacak. Evet, kavurmamız hazır demiştik. Kestik. Şöyle bir görüntüye bakalım. Gördüğünüz gibi mis gibi bir kavurma oldu. Herkese afiyet olsun.